Herkese merhaba. Bugünkü konumuz ilk bakışta birbiriyle çelişiyor gibi görünen iki kavram: Hizmetkâr liderlik ve yüksek performans. Yani bir lider hem ekibine canla başla hizmet edip hem de o zorlu rekabet hedeflerine ulaşabilir mi? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Pekala, hadi en başından başlayalım. Hizmetkâr liderlik dediğimizde aklımıza ne geliyor? Şefkat, empati, destek, güzel. Peki ya diğer yanda ne var? Kar hedefleri, pazar payı, operasyonel hız. Bu iki dünya gerçekten bir araya gelebilir mi? Yoksa bu kavram modern iş dünyası için kulağa hoş gelen ama aslında pek de gerçekçi olmayan bir hayalden mi ibaret?
İşte tam da bu temel çelişkiye biz performans paradoksu diyoruz. Şimdi bu bölümde bu paradoksu katman katman açacağız ve göreceğiz ki hizmet etme ahlakıyla sonuç alma disiplini aslında nasıl bir araya gelebiliyormuş.
Peki, bu paradoksu nasıl çözeceğiz? İşe iki temel felsefeyle başlıyoruz. Bunlardan biri bize işin nasılını yani metodunu anlatırken, diğeri o nasılın arkasındaki nedeni yani ruhu veriyor. Hizmetkâr liderlik dediğimiz şey, gücü bir baskı aracı olarak görmeyi reddeder. Onun için güç bir hizmet aracıdır. Yani o bildiğimiz klasik hiyerarşi piramidini alıp hop tepe taklak ediyor. Liderin asıl görevi ekibinin önündeki engelleri kaldırmak ve onların daha bilge, daha özgür bireyler olmalarını sağlamak. Şimdi gelin bu hizmet etme eylemine öyle bir felsefi temel, öyle bir ruh katalım ki her şey değişsin. İşte o güçlü Afrika deyişine bakıyoruz şimdi. Anlamı ne mi? Bir insan ancak diğer insanlar aracılığıyla insandır. Yani Ubuntu bize şunu söylüyor. Senin birey olarak varoluşun, ait olduğun topluluktan bağımsız değil, olamaz. Bizler birbirimize görünmez iplerle bağlıyız. Lider de o topluluğun üstünde bir güç değil, tam tersi onun bir parçası, bir ürünü. İşte bu iki felsefenin nasıl bir araya geldiğini bu tabloda çok net görüyoruz. Sol tarafta hizmetkâr liderlik bize bir nasıl sunuyor, bir alet çantası veriyor. Sağda ise Ubuntu o alet çantasını ne için kullanacağımızı söylüyor, bize sarsılmaz bir neden veriyor. Yani biri ağacın gövdesi ve dallarıysa diğeri o ağacı ayakta tutan, besleyen kökleri.
Peki tamam, bu felsefeyi uyguladık diyelim. Elimize ne geçecek? Gelin bunu bir meyve bahçesi metaforuyla düşünelim, çok daha kolay olacak. Eğer sürekli sadece meyveyi yani kârı toplarsanız ne olur? Ağaçlar bir süre sonra yorulur, kurur. Ama siz toprağı beslerseniz, ağaçlara hizmet ederseniz o hasat her sene katlanarak artar, sürdürülebilir hale gelir.
Zaten bu modelin uzun vadedeki faydaları da artık çok net bir şekilde ortada. Mesela araştırmalar gösteriyor ki bu liderlik tarzı çok daha sürdürülebilir finansal sonuçlar getiriyor. Neden? Çünkü güveni yani sosyal sermayeyi zirveye taşıyor. Çalışanlar kendilerini değerli hissedince ne oluyor? Gelişiyorlar, güçleniyorlar ve alınan kararları çok daha kolay benimsiyorlar. Ama belki de en önemlisi başarının tanımı kökünden değişiyor.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Artık başarı liderin kişisel olarak ne kazandığıyla falan ölçülmüyor.
Başarı, hizmet ettiği insanların ne kadar büyüdüğüyle, ne kadar özgürleştiğiyle ve kendi potansiyellerini ne kadar gerçekleştirdiğiyle ölçülüyor. Bu, bildiğiniz temel bir zihniyet devrimi. Ama durun, madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? Bu yaklaşım kağıt üstünde harika görünüyor. Peki ya gerçek dünyanın fırtınalı denizleri? Düşünsenize, bir yelkenli gemidesiniz. Hava sakinken herkesin fikrini almak ne kadar güzel. İyi de fırtına patladığında ne olacak? İşte burada karşımıza 3 tane temel risk çıkıyor. Birincisi, sürekli herkesten onay almaya çalışmak. Yani o uzlaşı arayışı, acil karar alınması gereken anlarda şirketi resmen yönetimsel bir felce uğratabilir. İkincisi, liderin bu hizmet odaklı tavrı bazıları tarafından zayıflık olarak görülebilir ve bu da bir otorite boşluğu yaratır. Ve son olarak, eğer sınırlar net çizilmezse, liderin bu iyi niyeti çok rahat suistimal edilebilir. Bakın, bu alıntı durumu o kadar net özetliyor ki, özellikle zamanla yarıştığınız, rekabetin acımasız olduğu sektörlerde her kararda herkesi mutlu etmeye çalışmak geminin dümdüz kayalıklara çarpmasına neden olabilir. Bazen hız, bazen kararlılık her şeyden önemlidir.
Peki, o zaman çözüm ne? Bir tarafı seçmek mi? Hizmeti bırakıp otoriter mi olacağız? Hayır, tabii ki değil. Çözüm bu paradoksa bir ya o ya bu sorunu gibi bakmaktan vazgeçmekte. Asıl mesele bunu bir denge sanatına dönüştürmek. Hatta o paradoksun kendisini bir güç kaynağı yapmak.
Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Mesele uzlaşı ya da hız arasında bir seçim yapmak değil. Mesele hem uzlaşıyı sağlamak hem de hızlı olabilmek. Şefkat ya da disiplin değil, şefkat ve disiplin. İnsanlar mı yoksa performans göstergeleri mi? Hayır, insanlar ve performans göstergeleri. İşte o sihirli kelime ve. Bütün ustalık bu ve bağlacını hayata geçirebilmekte.
Peki liderin bu dengeyi kurmak için alet çantasında ne olmalı? Aslında 3 pratik adımdan bahsedebiliriz. Birincisi, ekibinize psikolojik olarak güvende hissedecekleri bir alan yaratın ama aynı zamanda performans beklentilerini de şeffaf hedeflerle yani KPI'larla masaya koyun. İkincisi, evet şefkatli yaklaşın ama bu disiplinden taviz vereceğiniz anlamına gelmesin. Ve son olarak herkesin sesini dinleyin ama gerektiğinde kararlı ve hızlı adımlar atmaktan da asla çekinmeyin.
Ve işte yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şunu netleştirelim, tüm bu anlattığımız şeyler böyle toz pembe idealist bir hayal değil. Tam tersine günümüzün o karmaşık dünyası için artık pragmatik bir gereklilik.
Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. İnsan onurunu merkeze alan bu liderlik anlayışı romantik bir ütopya falan değil. Artık çalışanların anlam aradığı, güvenin en kıymetli sermaye olduğu bu yeni çağda sürdürülebilir başarı için en gerçekçi, en akılcı stratejinin ta kendisi.
İşte geleceğin liderinin tanımı aslında bu kadar net ve bu kadar güçlü. Sadece biz diyen, herkesi kucaklayan biri değil, aynı zamanda o biz dediği topluluğu somut hedeflere taşıyan ve masaya sonuç koyabilen kişi. Yani hem hizmet etmek hem de ileriye taşımak. İkisi bir arada, asla ayrı değil. Ve bu bölümü sizi kendi liderliğiniz üzerine düşünmeye itecek o güçlü soruyla bitirelim. Hani o meyve bahçesi analojisini hatırlıyorsunuz değil mi? Kendinize bir sorun. Sizin liderliğiniz toprağı besleyip geleceğin hasadını garantileyen bir bahçıvanınki gibi mi? Yoksa sadece bugünün meyvelerini aceleyle toplayıp ağaçları yoran bir tüccarınki gibi mi? Vereceğiniz cevap aslında sadece sizin değil, ekibinizin de geleceğini şekillendirecek.